İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Gündemi değerlendirecek ama pek de iç açıcı değil arkadaşlar. Görüyorsunuz savaş, savaş, gözyaşı, kan, tüm dünyanın ayağa kalkması gerektiği bir zamanda ölenler Müslüman oluncası gözler kör, kulaklar sağır, diller lal oluyor bir şekilde. Bu bence evrensel insan haklarına aykırı diye düşünüyorum. Çocukların ölüyor olması, sivillerin ölüyor olması ve bunu ya dünya izliyor biz ama İsrail'e yapılan saldırıyı da kınamıştık. Bir insan olarak oradakinin de barbarlık, oradakinin de korkunç bir şey olduğunu dillendirmiştik. Aynı şekilde İsrail'in Filistinlilere uyguladığı da bir barbarlık arkadaşlar. Ülkemizde yer yerinden oynadığı birçok protestolar yapılıyor. Sanatçılarımız feryat ediyor ve sanatçılarımızın da olaylara karşı açıklamaları var. Tarkan dünya ayağa kalkmalı demiş Megastar ve devam etmiş. Bakalım Megastar neler söylemiş. Dün İsrail Gazze'de bombalandığı hastanede masum siviller hedef alınması, çocukların, kadınların öldürülmesi kabul edilemez. Bu sadece bir savaş suçu değil, insanlık suçu ve utancıdır. Bu vahşetin, bu zulmün durdurulması için tüm dünya, tüm insanlık ayağa kalkmalı ve acilen harekete geçmelidir demiş. Hamas'ın uyguladığı terörü de kınadık. Bugün İsrail'in yapmış olduğu uygulamaları da kınıyoruz. Misliyle yani bu kadar kısa sürede 4000 insanın ölüyor olması, bir anda o hastanedeki sivillerin, çocukların, 1000'e yakın insanın ölüyor olması kabul edilebilir mi? Yani bunun düşünsenize bir Fransa'da yaşandığını veya bir İsviçre'de yaşandığını. Ya korkunç bir şey. Binlerce insan ölüyor. Dünyadan tık yok. Sadece cılız araştırılması lazım. Patlama olmuş, bilmem ne olmuş, bu olmuş. İki tane İsrail, bakın tabii ki İsrailli de ölmesin. Sakın yanlış anlaşılmasın. İki tane İsrailli öldü diye dünya ayağa kalkarken 4000 tane Filistinli ölüncesi herkes kör ve sağır oluyor. Çok üzücü. Bakın ünlülerimiz bu konuda neler söylemiş. Şahan Gökbakar, o da demiş ki günahsız çocukların, kadınların ve hastaların olduğu bir hastaneyi bombalamak, dünyanın gözünün önünde yaşanan bu katliamın durdurulması gerekli. Çok üzücü ve kahredici, lanet olsun demiş. Maalesef duymuyor dünya. Dünya işine gelmediği zaman kör, sağır, dilsiz, korkunç bir şeye dönüyor. Pınar Deniz, oyuncu Pınar Deniz de bakamıyorum demiş.
Kalbim acıyor, bakamıyorum. Elden hiçbir şeyin gelmemesi korkunç hissettiriyor. Dünya bu zulme neden susuyor demiş. Vallahi susuyorlar. Dünya artık ne der? Ne derler? Acı kendilerinin olmayınca, çocuk kendilerinin olmayınca umursamıyorlar. Hamas'ın yaptığı terörün bedelini maalesef Gazze'li çocuklar mı ödemeli bedelini? Gazze'deki masum siviller mi ödemeli? Yani ben sadece üzülmek yetmez diye düşünüyorum. Provokatif söylemler de var. Provokasyona da gelmemek lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın itidalli açıklamaları var. Yani Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki içerisinde kadınların, çocukların, masum sivillerin olduğu bir hastaneye vurmak İsrail'in en temel insani değerlerden yoksun saldırılarının son örneğidir. Gazze'de yaşanan ve tarihte benzeri olmayan bu vahşeti durdurmak için tüm insanlığı harekete geçmeye davet ediyorum demiş ve bir dönem herkesin muhalif oldu. Bu da güzel bir şey bakın. Muhalif sanatçıların Cumhurbaşkanı'nın arkasında yer alması çok güzel bir şey. Fazıl Say, tamamen aynı fikirdeyim. En azından insani değerlerde, milli değerlerde ortak duruş sergilenmelidir diye düşünenlerdenim. Burada CHP'li, MHP'li ya da şucu bucu diye ayırmak artık korkunç bir şey. Çocukların öldüğü bir yerde üst kimliklerin hiçbir önemi yok diye düşünüyorum. Fazıl Say da tamamen aynı fikirdeyim demiş Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Teşekkürler bu sağduyulu açıklamalar için. Tüm insanlar bu savaşı durdurmak için bir şeyler yapmalı. Netanyahu savaş suçu, soykırım katliamlarının suçundan yargılanmalıdır. Filistinlilere özgürlük, insanlık için yeter artık bu vahşet demiş. Yani yeter denmeyecek gibi mi görülen manzaralar? Küçücük titreyen korkudan çocuklar. Ne zaman biz orada kadınların öldürüldüğünü gördük İsrail'de bir konserde ayağa kalktık. Nasıl böyle bir şey yapılır diye feryat ettiysek aynı şeyin dünyada da olması gerektiğine inananlardanım. İnsanlık ayaklar altında diye düşünüyorum. Çocuğun dini olur mu? Çocuğun mezhebi olur mu? Veya çocuk çocuktur ya. Bütün kimliklerden azade, bütün kimliklerin dışında bir şey ya. Eğer çocukların bombalanarak öldüğü bir dünyada o dünya zaten kopsun ya, kıyamet kopsun artık diyorum ya. Bu kadar olamaz. Yani sizlere bu konularla ilgili biliyorum Sevoş'unuz sizi hep eğlendiren, güldüren, espri yapan ama gündemi de takip ediyorum. Bir tanesi bana demiş ki dedikodu <laughs> yaparak para kazanıyorsun. Dedikodu yapmıyorum ben, gündemi takip ediyorum ve gündemde yaşanılan olaylara Farklı bakış açılarıyla yorumlar getiriyorum arkadaşlar. Ben bir sade Türk vatandaşı olarak İsrail'i kınıyorum takındığı bu tutumdan dolayı. İsrail'e yapılan terör eylemlerini de kınamıştım. Ama şimdi İsrail'in masum sivilleri hedef alması, çocukları hedef alması kabul edilebilir bir şey değil. Yani Allah'ım ne derler tez zamanda, yani İran köpürüyor zaten, köpürmekte de haklı. Daha büyük Araplardan ben tepki gelmesini beklerken niye Suudi Arabistan'da ya da ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Katar'da çok büyük eylemler ya da çok büyük gösteriler yapılmıyor veya çok büyük yaptırımlarla ilgili açıklamalar gelmez? Gelmesi gerekir. Soydaşları katledilirken niye Arap camiası sus pus? Bizde de bazı provokatörler de yok değil. Burada bile ayrıştırmaya çalışanlar var. Mesela bir tanesi belki de gündeme mi gelmeye çalışıyor? Oyuncu Sinan Albayrak, 500 kişi öldürüldü bir hastanede. Neden sokakta değiliz? Bağdat Caddesi'nde neden insanlar yok? Nişantaşı'nda neden kimse yürümüyor? Neden hep Fatih'te cübbeli insanlar savunuyor? Benim şık şıkıdım giyinen insanlarım neredesiniz? Ya acının, savaşın, gözyaşının herkes karşında. Şimdi burada böyle bölücülük yapıp yok Nişantaşı'nda yok, orada yok, burada yok demenin ben doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü semtlere göre mi toplanıyor insanlar? Herkes Filistin'i protesto etmek için büyükelçiliklerin önüne akın ederken orada Nişantaşı'nda oturan yok mu zannediyorsun? Ya da Bağdat Caddesi'nde ya da Ankara'da yapılıyorsa ki neyse artık senin o şıkıdım giyinen dediklerin orada yok mu? Bu çok kendi içimizde ayrıştırmaya çalışan provokatörlerin söylemi diye düşünüyorum. Çok çirkin bir bakış açısı. Tabii ki ülkecek tek yürek olmalıyız. Tabii ki insanlık suçu işlenirken hepimiz tek yürek olmalıyız. Ama içimizde de böyle o taraf daha çok eleştirdi, bu taraf daha az eleştirdi. İşte Tarkan'ın şeyi gecikmiş, açıklaması gecikmiş. Ya nihayetinde çıkmış adam kınamış, soykırım olduğunu söylemiş. Yani niye tatmin olmuyoruz bir gün geç söyledi diye onun açıklamalarını değersizleştirmeye çalışıyoruz. Çok kötü kalpli olduk. Bakın muhalif de gözükse Şahan da çıktı, Fazıl Say da çıktı, Tarkan da çıktı. Kendi çapında, kendi alanlarında en ünlü insanlar çıktılar. Bunun bir vahşet olduğunun, bir soykırım olduğunun, İsrail'in savaş suçlusu olduğunu söylediler. Daha ne desinler? Buradan bile yok geç kaldılar, geç yorum yaptılar. Bakın bunlar bir provokasyon taktiğidir. Burada birleşmek zorundayız. Onlar da birleştirici mesajlar vermişler. O yüzden yani buralardan daha birçok kişi hadise, yani o kadar çok şu anda hepsini tek tek söyleyemeyeceğim. O kadar çok kişiden tepkiler var ki arkadaşlar. Çok önemli bu tepkiler. Bunu böyle bu şekilde değersizleştirmenin doğru olmadığını düşünüyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ bu arada kış da geliyor. Üçüncü kez koronavirüse yakalanmış. Hemen tedavisine başlanılan Tatlıtuğ, eşi Başak Dizer ve bebeği Kurt Efe'yi Covid geçirmemek için çok dikkatli davranmış. Evde ayrı bir odada kendisini izole ederek Tatlıtuğ 3 gün sonra test sonuçları negatife dönmüş. Zaten bu testleri de algılamak mümkün değil. Yapıyorsun negatif çıkıyor, yapıyorsun pozitif çıkıyor falan fişman. Yani onda da bir böyle belirsizlik olduğunu düşünüyorum. Vallahi benim de inanılmaz bir şekilde arkadaşlar hiç öyle ağır bir şey de kaldırmadım ama öğleden sonra bir bel ağrısı, yani inanılır gibi değil. Acaba bu gerginlik, bu negatif ortam hepimizi geriyor bir şekilde ve neremiz zayıfsa oramızdan çıkıyor diye düşünüyorum. Bağışıklığımız da düşüyor. İzlediğimiz manzaralar karşısında gerçekten nasıl düşmesin, nasıl kahrolmayalım? Bugün arkadaşıma öyle söylüyorum. Biz rahat evlerimizde o kadar küçük şeyler için mızmızlanırken küçücük çocukların aç susuz hastane bahçelerinde ölmüş annelerinin parmaklarını sıkarken düşünebiliyor musunuz ya? Ne dramlar ne trajediler yaşanıyor. Savaşa tekrar tekrar hayır diyorum arkadaşlar. Herkes de bireysel olarak hashtag savaşa hayır, Filistinli çocukların ölümüne hayır diyoruz. Kim evet diyebilir ki? Vicdanı olan, insan olan ya. İnsan olan, vicdanı olan kim buna evet diyebilir ya? Biz bakın masum İsrail'deki insanların öldürülmesini de kınadık. Tekrar söylüyorum. Ona da yüksek sesle dedik ki kabul edilir bir şey değil. Ama bu da kabul edilir bir şey değil. Bunu fırsata çevirip masumları öldürmek bence daha kötü bir şey ya. İnanılır gibi değil. Nedir bu şimdi? Ne oldu da bu kadar çocuğu öldürmeye kalkıyorsunuz? Neyin öfkesi, kini? Daha önce de biliyorsunuz zaten sürekli Filistin'le İsrail arasında çekişmeler, kavgalar oluyor ama bu kadar kısa sürede bu kadar çok insanın ölmesi, üstelik de sivillerin ölüyor olması, yani gerçekten beni derinden etkiliyor arkadaşlar. Çok güzel meç oluyor Kıvanç Tatlıtuğ ile arkadaşlar Beren Saat. Başrollerini paylaştıkları İstanbul için Son Çağrı 24 Kasım'da Netflix'te yayınlanacakmış. Uzun süredir Netflix'e girmiyorum. Bir bakayım, izleyeyim. Yeni yerli yapımlar var zannedersem. O kadar güzel meç olmuşlar ki keşke ekranda olsalardı. Serenay Sarıkaya ile de bence çok iyi meç oluyorlar ama fragmanlarını izlediğim kadarıyla gerçekten Beren Saat'le ikisi birbiri için yaratılmış sanki ekran için. Ekranda çok güzel meç olduklarını düşünüyorum. İzlersem size de değerlendirmesini yaparım. Enteresan sıcağı sıcağına bir haber var. Bugün bana Onur Akay kendisi de paylaşmış. WhatsApp'tan göndermiş haberini bana. Metin Akpınar Onur Akay'a dava açıyormuş. Almanya'da da bir oğlu olduğunu iddia eden, buna dair bilgiler veren gazeteci, magazin yazarı Onur Akay'a da dava açmaya hazırlanıyormuş. Ve açıkladığı işte 500 TL'ye göndermişti kızına falan. Kızı Duygu Nebioğlu aramış Onur Akay'ı. Siz nereden duydunuz? Evet, miktar doğrudur diye. Ama şeydekinin, Almanya'daki çocuğun kendi annesinden olmadığını, ikizler biliyorsunuz bir kadından ama o çocuğun annesinden olmadığından emin ve çok iyi bildiğini söylemiş. Başka bir kadından olabilir. Ben bayrağı ona devredeyim, beni bulsun falan gibi çarpıcı açıklamaları olmuş Onur Akay'a. Metin Akpınar'ın zaman kaybı. Bu yaştan sonra gidip birilerine dava açıyor olman zaman kaybı. Sevgisizlik ya da ne bileyim bir yerlerden öc alma, bir yerlerden intikam almak. Çık kardeşim, yoksa eğer senin Almanya'da bir evladın ki kendisinin de haberi var diyor. Bu benim açıklamalarımdan sonra diyor eşi öğrenmiş olabilir ancak ama kendisi biliyor diyor. Almanya'da bir çocuğunun olduğundan emin diyor. Yoksa yok dersin. Öyle değil mi? Çıkar daha böyle düzgün bir açıklamada bulunursun. Oh ne ala mualla, herkesten bir çocuk yap, hiçbirine sahip çıkma. Yani düşüğün düşüğü gözümüzden düştü Metin Akpınar. Daha neler duyacağız? İddialar karşısında da sus pus. Yani bir açıklaması yok. Evet, yılın aşkı o zaman. Hadi hep negatif ve kötü konulardan konuşuyoruz. Yılın aşkı hayranlara mest olmuş. Film aşkı gerçek oldu diyorlar. İki başarılı komedyen Büşra Pekin ile Hasan Cankaya birlikte Çok Aşk filminde rol aldılar ama yakında vizyona girecek filmin çekilirken aşk dedikodularının duyulmaya başlamıştı. Ancak aşkları inkar eden çift açıklama yapmıyordu. Ama öyle bir fotoğrafla çıkmışlar ki hayranlarının karşısına demişler ki gören liseli aşık gibi yakıştırmalarında bulunmuşlar. Böyle iddialar var aşk yaşadıklarına dair. Yakışır. İkisi de meslektaşlar, neden olmasın, birbirlerini anlarlar diye düşünüyorum. Kokusu yakında çıkar arkadaşlar. Evet, dediğim gibi provokasyona da gelmemek lazım. Çünkü kritik günlerden geçiyoruz. Mehmetçik Gazze'ye gibi sloganlar atılıyor. Bakın ne diyorum? İtidalli olmak lazım. Ülkenin âli menfaatleri ne gerektiriyorsa o yapılmalı. Ve ülke, devlet, millet, yönetim bu konuda ne karar alırsa da tek yürek hepimizin arkasında durması gerektiğini düşünenlerdenim. Ayrı gayrı olacak bir zaman değil. Yani bu iş çok da iyi yerlere gitmiyor. Astrologlar bir kez daha haklı çıktılar. 20'si işte tutulma, 28'inde bir tutulma var. 14'ünde vardı. Savaş, kriz gibi şeyler olabilir diyorlardı. Bakın savaş çıktı hiç olmadık bir anda.
Umut ediyorum ki bir an önce son bulsun. Kimsenin canı daha fazla yanmadan barışla iki ayrı devletli bir sistem olabilir. Masada oturup ne bileyim bütün Arapların bir araya gelip burada küçücük bir İsrail'in böyle bir soykırım yapmasını engelleyebilirler. İkili bir devlet yönetimiyle orada bir çözümü bulabilirler diye düşünüyorum. Gelelim bizim dizilerimize. Evet, kan kaybeden Yalı Çapkını'ndan da bir haber var. Yalı Çapkını'nda Pelin karakterini canlandıran Buğçe Buse Kahraman ile annesi Zerrin'e hayat veren Toprak Sağlam geçen sezon veda ettikleri diziye geri dönüyorlarmış. Yurt dışına gitmiş gibi gösterilen Pelin ile annesi diziye nasıl bir hikayeyle döneceği de merak konusu olmuş. Dibi gören reytingleri iyice görecek bence. Yeni gelenlerin hiçbir artısını, bakın ben Tara'yı çok beğenirim ama hiçbir artısının olduğunu düşünmüyorum. İğrenç buluyorum. Kuzeninin karısına bakmak, ona ilgi duymak falan. Yani bu ne çirkindir ya be kardeşim, böyle şeyler yapmayın artık. Hani çarpıtmayın bu kadar ilişkileri. Adam mı yok, kadın mı yok? Aynı ailenin içerisinde sanki çok doğal bir şeylermiş gibi. İlgi çekmek için, reyting almak için saçmaladıklarını düşünüyorum. Şimdi yine getireceklermiş onu. Ya bir şeyleri de birazcık daha ilişkiler üzerinden değil de hayatın birçok alanında değişik farklı konular var. Biz maalesef bu kısır döngüden çıkamıyoruz. Bence artık o da kan kaybediyor ve eski ne derler izlenme rekorlarını bir daha kırabileceğini ben ikna olmadım dedikten sonra arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Çünkü bu kadar kanın gözyaşının olduğu bir ortamda çok da fazla ne derler goy goy, çok da fazla ha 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 hi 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 yapılacak bir zaman değil. Yaptığımızda da yanlış anlaşılırız. Biraz insanların kafası dağılmalı, biraz eğlenmeli, birazcık en azından bu negatif ortamdan uzaklaşmalı diyebiliriz. Ama en azından şu zorlu süreç, bakın çok korkunç bir katliam yani, düşünebiliyor musunuz ya, inanamıyorum. Bir hastanenin vurulması bir savaş suçunun ötesinde bir katliam yani. Böyle bir katliamın olduğu bir günde de affınıza sığınıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.